Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün iki yüz kalbimle kendimi öldürmeye çalışıyorum. Zombi sen de bir geber ya. Geber. Yani öl- ölmemeye çalışıyorum diyelim daha doğrusu. Aman. Geber lan. Sempatiko izledikten sonra Minecraft'a girerken. Aman. Aman. Lan pro değilsem. Video çekiyorum burada, video çekiyorum. Video çekiyorum. <laughs> Ya of. Ya buraya gel. Oha oğlum, bu can ne? Benim canım ne ara gitti o kadar? Bekle sen. <gasps> Tamam. <sighs> Ölmemeye çalışıyorum. Diğer videolarım kötüydü. Yani direkt ölmeye mi çalışacağım? Çalışsam. Bu arada kodu vereyim mi arkadaşlar? Kodu verin diyorsan yoruma yazın. Tamam deyin. Yani like falan istemiyorum. Ama, ama pek de iyi oynayayım. <laughs> Oha! Hardcore'da mı oynuyoruz oğlum? Bu ne? Gel sen bir. Gel sen. Allah belanı ya. Arkadaşlarını öldürmemek için. Yani geber ya. Bir saniye, kavga ettireceğim onları. Bak şimdi. Bak. Bak. Hadi kavga edin. Kavga edin. Bak. Bak şimdi. Bak şimdi. Kavga edecekler kesin. Ya oğlum bu sen de. Bir saniye arkadaşlar. Şöyle olsun ya. Vay vay vay. Lan sen de bitti bu oğlum ya. Oğlum ben de hemen sinirleniyorum ya. Aha, kavga etsinler. Tamam, ben buradan ayrılıyorum gençler. Size iyi kavgalar. Eh, o da arkamda patlasın. Uy, victories. Aklıma geldi lan.
Villa bulursam villa bulmaya çalışıyorum. Yarım kalan bir villam vardı. Kendimi öldürdüm. Kaybettim. Villam. Daha yapım aşamasındaydı. Yok an yok ebesinin şey. Oğlum bu ne? Gelin Victories. Geberin. İşte böyle yamulturlar. Tamam tamam, kılıcımı harcamaya gerek yok diyorsun herhalde. Kılıcını harcama diyorsun. Tamam, teşekkürler. Teşekkür. Ya oğlum. Heh, tamamdır. Gerizekalılar. Gözüne bakıyorum lan. Gözüne bakıyorum, ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Gözüme bakıyorum. Gözüne bakıyorum, ne yapacaksın? Heh, böyle adam ol. Böyle adam ol işte. Neyse ya, geber ya. Çaktım başıma. <gasps> Ender Pearl Ender incisi düştü.
Deniz.
Anneanne video çekiyorum. Video çekiyorum.
Çabuk dersini yap. Annen şimdi gelir.
Anneanne dersim yok.
Başka bir şeyler karıştır.
Anneanne dur bir saniye, video çekiyorum. Ya anneanne. Neyse arkadaşlar devam edelim. Her gün yaşadığım sorunlar part bir. Dur lan, benim villam bu taraflardaydı. Oğlum ben dönüp dolaşıp aynı yere gelmişim. Evet. <laughs> Oğlum ya ne yapsak? Yorumlarda bir fikriniz varsa yazın. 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 Tabii ki de şu geberirse. Size sinirli değilim arkadaşlar. Ee, şimdi şu zombiye satışak. O bana satışıyor ama. Genel.
Şimdi şöyle bir hop hop. Bu arada hangi fan olduğumu merak etmiyorsunuz. Biliyorsanız Emirhan C T N fanıyım. Havalı olsun diye kıstım sesimi. Aslında sesim zaten şaka. Sesim de bir gibi çıkıyor. Kodunu yorumlara yazıyorum bu arada. Aa, villamı buldum. Yani birazcık villa sayılmasa da yani daha yapım aşamasında. Havuzu çok iyi bu arada. Daha dekorasyon falan filan ekleyeceğim. Baksana. Hmm. Bu oluyor. Ateş direncim de var ya. Aa, ben öbür videoya şeyi buldum arkadaşlar. Ama sürpriz olsun. Aa, bakın komut. Şu ana kadar izleyenler için komut şu. Bakın şu. Bekliyorum. Aa, iki yüz. Bakın böyle. Şimdi hızlı geçtim diyenler için tekrardan A F Yani diğer önerim ise bakın şu. Şey. Bu sayıya dikkat, dikkat etmenize gerek yok. Ne kadar çok yazarsanız o kadar çok iyi olmuyor. <laughs> Bir sayıda kalıyor. Ama iki yüzü geçerseniz olmuyor. iki yüz. Şimdi bakın. O geçerli bir sayı değil diyor. Aa, canım canım gitmiş. Bakın zaten yenilenmişti. Siz az yazın. Mesela altı tane yazın yeterli oluyor. Ee, Ben fazla yazdığım için oyun kabul etmedi. Ben ve şu an neden evde dolanıyorum bilmiyorum. Yani videomuz uzun oldu. Yani bu kadar yeterli bence. Yani pek de değil ama. Çünkü beni tanımıyorsunuz, bilmiyorsunuz da. Kardeşini öldürdüm. Hala mutlusun ya. Sen nasıl bir arkadaşsın? Geber. Aa, Kurban Bayramı şaka. Nasıl gebersen? Sen de geber. Zümrütüm yoktu. Böyle bir evim var işte. Buradan böyle giriyorum. Burada böyle dekorasyon falan var. Şuradan şöyle atlıyorsun. <laughs> Yani şöyle güzel bir ev yapmaya çalıştım. Hiçbir yerden bakmadan yaptım lan. <laughs> Oraya nasıl bağlanıyoruz diye sorarsanız. Şuradan şöyle bağlanıyoruz. Ondan sonra şöyle gelip buradan da böyle gidiyoruz. İşte bak şuradan da gidiliyor. Daha ev yapıyorum. Daha yapım aşamasında demiştim. Yani yorumlarınızı alırım. Yorumlarınızı alırım. Yani şöyle güzel bir yer yapmaya çalıştım. Şöyle bir şeylerini koyuyorsun falan. Şöyle. Böyle koyuyorsun falan işte. Adır koyamadım. Hı. Şöyle koyuyorsun falan. Falan filan işte. Dur şunu da sıkıştırayım. Bu ne oğlum? Bu nasıl havada duruyor? Çok özel bir eşya. Lan. Tövbe bismillah. Neyse, bu özel dekorasyondu, şöyle çıkmayalım diye falan. Özel dekorasyondu bu. Şuradan şöyle giriyorsun işte. Burası ev. Daha yapım aşamasında kaç kere tekrarlayacağım. Ve son olarak şöyle bitiriyorum.
Hadi. Bak. Evcilleşti. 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 Köpeğimsin artık. Gel beni koru. Evet. Bir kalbim var. Ah. Bu arada şunun komutunu biliyorsanız verebilir misiniz? Canım bir yapmayı. Şu an benim canım iki yüz de. Canı bir yapmayı biliyorsanız. Tabii ki şunu ölmesi gibi değil. Geberdim mi lan? Gebermemiş iyi. Allah haram şu et. Haram yiyemezsin. Abi ben sorayım. İstiyor mu lan? Eğer yersen Müslüman değilsin. Ahlaksız. <laughs> Ahlaksız. Tamamdır. Şimdi sonu yapıyorum. Son şöyle oluyor. Bence yeterince oldu. Büyüklüğü. Sonumuz şöyle. Sonumuz şöyle arkadaşlar. Boğuluyoruz. Burada ölmemi bekleyeceğim. Tabii sizi o kadar da bekletemem. Artık CapCut'ta falan birleştireceğim. İki saat falan bekleyeceğim. Tamamdır. Bu sene ölüyor muyum ona bakacağım. Birkaç yıl sonra. İnşallah video kaydını kapatmışımdır. Heh, tamam.
Sen bir hesap yapacaksın.
Neyse.
Nasıl yapacaksın?
Ve bitti.